Gençler merhaba. Açısal momentumla ilgili öğretmenlere en çok gelen, öğrencilerin en zorlandığı birkaç tane soru tipini toparladım ve bu videoda onları çözeceğim. Bu sorular çok karşılaştığınız soru tipleri ama bazı kaynaklarda, internetteki videolarda, hatta ders kitabında bile, ki bir iki soru ders kitabından alınma, sorunun sorduğu şeyle çözümün birbirini tutmadığı yerler var. Sistem, cisim karmaşası var. Bunları konuşacağız ve bunlara bir açıklık getirmeye çalışacağız. Öncelikle kesinlikle şunu söylemeliyim. Tork ve açısal momentum arasındaki ilişkide bir eksiğiniz varsa lütfen konu anlatım videolarından bunu tamamlayın. Çünkü burada böyle boş beleş soru çözmeyeceğiz. Burada çözeceğimiz sorular ve yapacağımız yorumlar biraz konuyu bilmeyi gerektiriyor. O yüzden eğer eksikseniz konuda bu videoyu izlemenizi tavsiye etmiyorum. Başlayalım. Sürtünmesiz yatay düzlem üzerinde M kütleli cisim O noktası etrafında R yarıçaplı yörüngede dönmektedir. Cisim yörüngesi üzerine konulan durgun haldeki özdeş cisimle esnek olmayan bir çarpışma yaparak yapışıyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi burada gri renkli bir cismimiz var. Burada kahverengi bir cismimiz var. Masanın üzerinde yatay düzlemde sürtünme yok. Bu gri cisim bir çember çizerken önüne bu kahverengiyi koymuşlar. Tam esnek olmayan bir çarpışma, yani kenetlenme var. Geliyor, çarpıyor ve beraber gidiyorlar. Açısal momentumu değişmez. Kimin? Buralar işte yanlış. Açısal momentumu değişmez derken kimin açısal momentumu değişmiyor? Sistemin açısal momentumu mu değişmiyor? Yoksa bu dönen gri cismin mi açısal momentumu değişmiyor? Bu ikisinin sonucu farklıdır gençler. Bu soruda ben şimdi şuradaki cümleleri okuyup buradaki cümlelerde özne bu gri M kütleli cisim, açısal momentumu değişmezi okuduğumda ben bu cismin açısal momentumu değişmez olarak algılıyorum ve ona göre de sorunun çözümünü yapacağım. Şimdi açısal momentum dediğimiz şey ne zaman korunur, ne zaman korunmaz, bunları kesinlikle bilmeniz lazım. Eğer sistemde bir tork varsa kesinlikle açısal momentum değişiyordur. Delta L bölü delta T demiştik. Burada tork sıfırsa, cismin üzerindeki ya da sistemin üzerindeki toplam tork sıfırsa o zaman delta L de sıfır çıkacaktır. Yani açısal momentum korunacaktır. O zaman ben hep buna bakacağım. Tork var mı yok mu? Tork varsa açısal momentum değişiyor, yoksa korunuyor diyeceğiz. Ben burada bu gri cisme 1 numaralı cisim, kahverengiye de 2 numaralı cisim diyorum. Bu 1 numaralı cisim gelecek ve tam şurada bu cisme çarpacak. Yani tam çarpma anı olarak ben bu arkadaşı şuraya şöyle bir çizeyim. Buna bağlı olan bir ip var, R uzunluğu var diyebiliriz. Tam bu çarpma anında ne oluyor bir konuşalım. Bir kere bu 2 numaralı cisim, kahverengi cisim duruyor değil mi? Hızı 0. Ne yapacak? Çarpışacak ve beraber gidecekler. Yani bu kahverengi cisim harekete geçecek. Yani bir hız kazanacak. Cisimler durup dururken hızlanmazlar gençler. Onlara bir kuvvet uygulamanız lazım. İşte bu mavi renkli cismimiz, yani 1 numaralı cismimiz gelecek. Bu kahverengiye bir temas kuvveti uygulayacak. Ona bir normal kuvvet diyebiliriz.
Her kuvvetin bir tepkisi vardır. Newton'un 3. yasası etki tepki. O zaman kahverengiye bu kırmızı etki ediyorsa bunun aynısı da ters yönde ne olacaktır? 1 numaralı cismimize uygulanacaktır diyebiliriz. Biz 1 numaralı cisme odaklandık. Çünkü onun açısal momentumunu soruyor. Bakalım. Bakın bu masaya tepeden baktığımızı hayal edelim. Yani şuradan baktığımızı, burada bir göz olduğunu hayal edelim. Tepeden baktığımda ben buradaki şu 1 numaralı cismi, mavi cismi böyle görüyorum. Şurası O noktası olsun, R yarıçaplı. Buna şu an etki eden kuvvetler neler? Bu cisme etki eden ağırlığı var bir kere. Ekrandan içeriye doğru, değil mi? Şu an tepeden bakıyorsam bunun ağırlık kuvveti masaya yönelmiş durumdadır. Masa da buna bir normal kuvvet uyguluyordur. O da ekrandan dışarıya doğru bir kuvvettir. Bu normal kuvvet, bu ağırlık, bu ikisi birbirini ne yapacak? Götürecek. Onlarla işimiz yok. Başka hangi kuvvetler etki ediyor bu mavi cisme, yani bir numaralı cisme? Şöyle bir merkezi gösteren, merkezcil kuvvet görevi gören bir ip gerilmesi var. Bir de kahverengi cisme çarpmasından dolayı bunun tepkisi var. Bunu da yine normal kuvvet olarak gösterebilirim. Şimdi bakın bu cismin üzerindeki tam çarpışma anında tork var mı? Yok. Tork varsa açısal momentum korunmaz. Yoksa korunur. O noktasına göre bu T'nin bir torku var mı? Hayır. Bu T O noktasından geçiyor. Bir dik uzaklık yazamazsınız. O yüzden bu arkadaşın herhangi bir torku yok. Peki şu normal kuvvete bakarsanız O noktasına göre bu adamın bir dik uzaklığı var. Yani burada N çarpı R kadarlık bir tork var. Hangi yönde? Hemen sağ el kuralı yapalım. Tork sağ el kuralıyla bulunuyordu. Bu normal kuvvet O noktasına göre bu cismi ne yapmaya çalışıyor? Saat yönünde döndürmeye çalışıyor. O zaman ben şunu masa olarak kabul edersem, normal kuvvetin döndürme yönüne dört parmağımı koyarsam, yani saat yönünde şöyle olacaktır. Baş parmağım şu an nereye gösteriyor? Ekrandan içeriği, masaya doğru gösteriyor. Dolayısıyla ne diyebiliriz? Buradaki yaratılan tork vektörü çarpı şeklindedir. Ekrandan içeriye doğrudur. Peki açısal momentum vektörü hangi yöndedir? Açısal momentum vektörü de sağ el kuralıyla bulunuyordu. Bu cisim hangi yönde dönüyorsa açısal momentum vektörünü de o dönme yönüne göre hesaplıyorduk hatırlarsanız. Bu cisim gördüğünüz gibi şöyle dönüyor. Yani saat yönünün tersine dönüyor. Bu arkadaş böyle dönmeye çalışıyor. O zaman dört parmağımı saat yönünün tersine tutarsam o da böyle oluyor gördüğünüz gibi. Baş parmağım ekrandan dışarıya çıkıyor. Yani açısal momentum vektörü ekrandan dışarıya doğrudur. Tork içeri, açısal momentum dışarı. İkisi zıt vektör. O zaman açısal momentum azalır. Nasıl anladınız hocam? Çizgisel hareketi düşünün. Şöyle bir cismimiz olsun. Bu sağ tarafa doğru V hızıyla gidiyor olsun. Çizgisel momentum ne demekti? Çizgisel momentum P eşittir mv idi. Hız vektörü nereye gösteriyorsa momentum vektörü de onu gösteriyordur. Hız vektörü sağ tarafa doğruysa sağ tarafa doğru bir P momentum vektörümüz var. Şimdi ben bu cisme momentuma ters yönde bir net kuvvet uygularsam, yani bu cisme şöyle sola doğru bir F kuvveti uygularsam ne olur? Bu cismin hızı azalır. Hız azalırsa ne olur? Momentum azalır. Dolayısıyla net kuvvet çizgisel momentuma tersse momentum azalıyor. Aynı şekilde Net tork açısal momentuma tersse açısal momentum azalır. Aynı yönde olsalardı artarlardı. Tork olmasaydı, sıfır olsaydı açısal momentum değişmezdi. Dolayısıyla gençler burada sorulan bu gri cismin, yani bir numaralı cismin, yani benim maviyle çizdiğim cismin açısal momentumu azalacaktır. Açısal momentumu değişmez diyor. Bu yanlış olacaktır. Çizgisel hızı azalır. Bunu konuşalım. Açısal momentumu nasıl düşünebilirsiniz? L eşittir I çarpı omega olarak düşünebilirsiniz. Tabii burada açısal hız var. Bize direkt çizgisel hız dediği için çizgisel hız cinsinden açısal momentum yazalım. Bu da M, V, R'de hatırlarsanız. Şimdi bu bir numaralı cisim, gri cisim çarptığı anda kütlesinde bir değişiklik var mı? Hayır yok. O zaman kütle sabit. Döndüğü R yarıçapında bir değişiklik var mı? Hayır yok. Bu da sabit. Açısal momentumuna ne olur dedik? Açısal momentumuna azalır dedik. O zaman eşitliğin sol tarafı azalırsa eşitliğin sağ tarafı da azalır. Bu arkadaşın çizgisel hızı azalır diyebiliriz. Bu doğru. Periyodu artar. Periyot kısmı açısal hızla alakalı. Omega eşittir 2pi bölü t'dir biliyorsunuz. Dolayısıyla burada omega'yı düşünerek soruyu çözebilirsiniz. Omega yerine yine şu bağıntıdan V eşittir omega çarpı R'den bir yorum yapabilirsiniz. Burada eğer V azalıyorsa omega da azalmak zorunda. Çünkü R sabit. R yarıçapta dönmeye devam ediyorum. O yüzden omega azalır. Omega azalır. 2 sabit sayı, pi sayısı sabit sayı. O zaman paydanın büyümesi lazım ki omega azalsın. Yani periyot T artar. Bu sorunun cevabı 2-3'tür. Ders kitabında bu sorunun cevabı 1-2-3 olarak verilmiş. Neden? Çünkü açısal momentum değişmezi sistem olarak düşündüğünde doğru kabul ediyor. Evet, ben burada sistem olarak düşünürsem açısal momentum değişmeyecektir. Neden değişmeyecektir? Çünkü sistem olarak düşündüğünüzde bu griyi ve kahverengiyi beraber düşünmeniz lazım. Gri kahverengiye bu kırmızı normali uyguluyorsa kahverengi de griye bu mavi normali uyguluyor. Dolayısıyla bunlar artık iç kuvvet olmuş oluyor. Sisteme dışarıdan baktığınızda bunun yaratacağı torkla bunun yaratacağı tork birbirini götürür. Sistem olarak baktığınızda net tork sıfır olur. Net tork sıfırsa o zaman delta L de sıfırdır diyebiliriz. Açısal momentum korunur diyebiliriz. Ama bana soruda, tekrar okuyun soruyu, bana hak vereceksiniz. Sistemle ilgili bir şey sormuyor. Yukarıda bu gri cisimden, M kütleli cisimden bahsediyor ve soruyu direkt açısal momentumu değişmez olarak diyor. Ben de orada o gri cismi anlarım. Onu incelemem gerektiğini anlarım. Bir bisiklet tekerleği merkezinden geçen düşey sabit bir eksen etrafında omega açısal hızıyla dönerken şekildeki gibi M kütleli yapışkan bir macun serbest kalarak tekerleğe yapışıyor. Buna göre tekerleğin, bak bu sefer burada herhangi bir yanlış anlaşılma da yok. Direkt tekerleğin demiş, buna dikkat edin. Yargılarından hangileri doğrudur? Açısal hızı azalır, eylemsizlik momenti azalır, açısal momentumu azalır. Yorumlayalım.
Şimdi az önceki sorunun aynısı burada da var gençler. Burada tekerlek dönerken bu kahverengi M kütleli cisim tam çarpmadan önce şuraya geldi. Çarptı ve tekerlekle dönmeye başlayacak. Biraz kayma yaşayacak ve tekerlekle dönmeye başlayacak. Şimdi bu adamın tam çarpma anında bir hızı yoktu. Tekerlekle temas ettikten sonra tekerlekle beraber dönmeye başlayacağı için bir hız kazanacak. Dolayısıyla bu cisim durgun halden bir hız kazanıyorsa kesinlikle bir kuvvete maruz kalmalı. Tamam mı? Yine bu kuvveti düşünmemiz gerekiyor. Şimdi bunun için tepeden inceleyelim bu cismi. Bu M kütleli cismin tepeden görünüşünü şöyle çizersem burası tekerleğin merkezi olsun. Ben buraya O noktası diyeyim, yani şurası olsun o. Bu M kütleli cismin hiçbir hızı yok ama ben bunun tekerlekle beraber belli bir süre sonra bir çember çizeceğini şöyle hayal ediyorum. Bunun öncelikle bir hız kazanması gerekiyor. Bir çizgisel hız kazanması gerekiyor ki çembersel harekete teğet olacak bir hızı olsun. Dolayısıyla buna bu yönde bir kuvvet uygulanmalı. Kim olacak bu kuvvet? Bu kuvvet gençler tekerlekle bu macun arasındaki sürtünme kuvveti olacak. Sürtünme kuvveti bu cisme bir çizgisel hız kazandırana kadar bu cisme etki eder. Dolayısıyla bu cismi hızlandırmış olur. Soru bize tekerleği soruyor. Aslında bizim odaklanmamız gereken şey tekerlek. Etki tepki diye bir şey var. Tekerlek bu M kütleli cisme şekildeki gibi bir sürtünme kuvveti uygularsa o zaman bu cisim de tekerleğe tam tersi yönde şöyle çizebileceğim bir sürtünme kuvveti uygular. Bu sürtünme kuvveti de O noktasına göre, yani dönme eksenine göre gençler bir tork yaratır. Gördüğünüz gibi şurası 90 derece olur. Buraya R dersem Fs çarpı R birbirine dik. Bir tork yaratıyor. Şimdi bakın bu tekerlek bu yönde dönüyor. Omega açısal hızına dikkat edin. Dolayısıyla bu nedir? Saat yönünün tersidir, değil mi? Peki sürtünme kuvveti hangi yönde döndürüyor? Sürtünme kuvvetinin yarattığı tork tam tersi yönde döndürüyor. Yani şu yönde döndürmeye çalışıyor. Dolayısıyla açısal momentumla tork yine ters çıktı. Bulalım istiyorsanız. Açısal momentuma baktığımda ne çıkacaktır? Bu tekerleği yatayda dönüyor hayal edersem dört parmağımı ben saat yönünün tersine tutarsam şu an baş parmağım yukarıyı gösterir. Dolayısıyla bu açısal momentum vektörünün yönüdür. Bu tekerleğin normalde şöyle buraya dik bir şekilde bir L momentum vektörü vardı. Buradaki sürtünme kuvveti tam tersi saat yönünde döndürüyor. Dolayısıyla baş parmağım aşağıyı gösteriyor. Buradaki sürtünmenin yarattığı tork aşağıyı gösterir. Gördüğünüz gibi açısal momentumla tork zıt. Çizgisel momentumla kuvvet zıt olunca momentum azalıyordu çünkü hız azalıyordu. Burada da aynı şekilde tork ters tarafa olursa açısal hız azalır, açısal momentum azalır. Çünkü tork varsa delta L vardır. Bu varsa bu da vardır ve burada ters yönde olduğu için L azalır diyebiliriz. Ya da hiç vektörlerle kafanızı karıştırmayın gençler. L eşittir I çarpı omega neticede. Şimdi bu tarafa doğru böyle dönen bir tekerleğe siz tam tersi yönde elinizi tutarsanız, yani elinizle o tekerleği dönmesini engellemeye çalışırsanız aslında bu sürtünmenin yaptığı gibi ters bir tork uygularsınız ve açısal hızını azaltırsınız.
Bu tekerleğin, bakın tekerleğin, sistemin demiyorum. Eylemsizlik momentinde bir değişiklik var mı? Tekerleğin kütlesinde bir değişiklik var mı? Yok. Kütle dağılımında bir değişiklik var mı? Yok. Tekerlek aynen duruyor. İyi de hocam kütlesinde değişiklik var. Buraya ne geliyor? Bir macun yapışıyor. Şimdi macunu konuşmaya başlarsanız olay tekerlekten çıkar. Sisteme dönüşür. Ben tekrar söylüyorum. Ben şu an sadece tekerleğe odaklanmış durumdayım. Dolayısıyla noktasal cisimler için mr kare, tekerlek 3 boyutlu. Bunun başına sabit bir sayı, katsayı gelecek. O beni etkilemeyecek. Kütlesinde bir değişiklik yok. Kütlenin dağılımında, yarıçapta bir değişiklik yok. Dolayısıyla bu sabit. Omega azalırsa açısal momentum azalır. Açısal momentumu azalır. Eylemsizlik momenti sabittir dedik. Açısal hıza bakarsak ne olacaktır? Zaten açısal momentumun azalmasını da açısal hızın azalmasından düşünebiliriz demiştik. Dolayısıyla burada cevabımız 1 ve 3 olacaktır diyebiliriz. Fakat kitapta bu sorunun cevabı yalnız 1 verilmiş. Neden? Çünkü sistem olarak düşünmüş. Hadi az önceki soruyu yanlış anladık ama burada direkt tekerlek deniyor. Tekerleği incelemem lazım. Şimdi kitabın istediği çözümü de yapayım. Siz onu da öğrenmiş olun. Eğer burada tekerlek değil de sistemin deseydi ne olurdu? Az önceki sorunun aynısı. Bu macun buraya düştüğünde macuna bu yönde sürtünme etki ediyorsa tekerleğe de tam tersi yönde sürtünme etki ediyor. Olaya dışarıdan baktığınızda, sistem olarak baktığınızda bu sürtünmeler iç kuvvet olur. Birbirini götürür gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla burada sistem için dışarıdan tork sıfır olacaktır. Bu sisteme dışarıdan bir tork etki etmiyor diyebilirsiniz. O yüzden sistemin açısal momentumu korunur diyeceksiniz. L eşittir I çarpı omega yazarsınız. Buradaki I'yı cisim noktasal olmasa da değişken olarak mr kare olarak burayı da omega olarak yazarsınız. Şimdi bu L sabit. Bunun tork olmadığı için sabit kalacağını söyledim. E o zaman ne olacak? Sistemde bu sefer bakın kütle artışı olacak. Niye? Çünkü tekerlek de önceden sistem, macun yapıştığı zaman sistemde bir kütle artışı oldu. R'de bir değişiklik yok. Dolayısıyla I'da bir artış var. O zaman omega'nın ne olması gerekecektir? Azalması gerekecek. Çünkü eşitliğin sol tarafı sabitse sağının da sabit kalması gerekiyor. O zaman kitabın istediği çözüm sistem için açısal hız azalır. Eylemsizlik momenti artar. Açısal momentum ise dış tork olmadığı için sabittir. Umarım bu ikisinin arasındaki farkı anlatabilmişimdir. Bunlar önemli. Sürtünmesiz yatay düzlemin ortasındaki borudan ip geçirilerek bir ucundaki M kütleli cisim V süratiyle çembersel hareket yaparken diğer ucuna F kuvveti uygulanmıştır. Yani şuradan ipe bir F kuvveti uyguluyoruz. Buradaki cismimiz de şu an bir V hızıyla masanın üzerinde dönüyor. Buna göre F kuvveti ile bir miktar ipi çekersem hangileri doğru olur diye bize sormuş. Bu soru tipine aşinasınız ama buradaki öncüller güzel şeyleri sorgulatıyorlar. Burada da birkaç bir şey öğreneceğiz. Bakalım. Cismin merkeze doğru açısal sürati artar. Bir kere biz bunu bir yukarıdan inceleyelim. Yukarıdan bakışı inceleyelim. Şuradan baktığımızı düşünelim.
Şimdi bu cismi bu şekildeyken incelersem tepeden bakıyorum. İşte şu ip, bu cisim şöyle bir çember çiziyor ve ben bu ipin boyunu kısaltıyorum. Yani ben buradan bir kuvvet uygulayarak ipi çekersem ipin boyunu kısaltırım. Acaba burada mesela ikinci öncülde diyor ki cismin merkeze göre açısal momentumu değişmez. Buradaki açısal momentumda bir değişiklik olur mu olmaz mı, artar mı azalır mı? Nasıl anlayacağım? Yine torka bakacağım. Tork varsa açısal momentum değişir, yoksa korunur. Cismin üzerine etki eden kuvvetler neler? Tepeden baktığımızı unutmayın. Ağırlık kuvveti şu an masaya doğru. Biz masaya tepeden baktığımıza göre ağırlık kuvveti ekrandan içeriye giriyor diyebiliriz. Girmiyor masanın içine doğru çünkü masadan gelen normal kuvvet bunu dengeliyor. Bu ikisi birbirini götürüyor. Bunlarla işim yok. Bu cisme yatayda ne etki ediyor? Şöyle bir ip gerilmesi etki ediyor. Başka bir kuvvet var mı? Sürtünme falan yok. Dolayısıyla buradaki ip gerilmesi nereyi gösteriyor? Dönme noktasını gösteriyor. Bakın burada sistem falan demesine gerek yok. Zaten bir tane cisim var. Noktasal bir cisim var. Dolayısıyla zaten soruda da buna dikkat etmişler yazarken. Cismin diye özellikle belirtmiş. O zaman burada tork sıfırdır. Cisme etki eden tork sıfır olacağı için cismin açısal momentumu korunacaktır. Delta L sıfırdır diyebiliriz. Şimdi o zaman açısal momentum I çarpı omega'dan düşünülürse buradaki I'yı da noktasal cisim mr kare olarak açarsam bunu yazarım. Açısal momentum değişmeyecek. Yani eşitliğin sol tarafı sabit kalacak. O zaman sağ tarafta sabit kalacak. Bu cisim gitgide merkeze yaklaşarak böyle bir spiral çizerek yaklaşacak. Kütlesinde bir değişiklik olur mu bunu yaparken? Hayır, olmaz. Peki R'de bir değişiklik olur mu? Şu an R buysa eğer olacak tabii ki. Çünkü bu cisim hep aynı yarıçapta dönemez. Böyle bir spiral çizecek. Çünkü ipi çekiyorum ben. Yarıçapı küçültüyorum. Yarıçap küçülür. Yarıçap küçülürse eşitliğin sağ tarafının sabit kalması gerekiyordu. O zaman ne olur gençler? Kesinlikle omega artar diyebiliriz. Açısal momentum değişmez. Cismin merkeze göre açısal sürati yani omegası artar diyebiliriz. Şimdi bu üçüncü öncül, bu soruyu güzel yapan öncül. Cismin dönme kinetik enerjisi değişmez. Bunun için bir sürü yöntem yapabiliriz. Karmaşık yöntemler bazıları, bazısı ise çok basit. Burada enerjiden düşünmek bayağı hayatınızı kurtarır. Hangi açıdan düşüneceğiz enerjiden? Şunu düşüneceğiz gençler. Şimdi bir kere bu cisim dediğim gibi tam bir çember çizmiyor. Her seferinde daha küçük yarıçaplı çemberler çiziyor. Dolayısıyla şuradan düşünebilirsiniz ama biraz zor olur. Dönme kinetik enerjisi eşittir 1 bölü 2 I çarpı omega kare. Hocam dedik ki açısal sürat artar, omega artar. İyi güzel. Ama bu adam gitgide dönme merkezine, O noktasına şuraya yaklaşacağı için eylemsizlik momenti nedir? Eylemsizlik momenti mr karedir. Yani kütle sabit ama R gitgide azalacak. O yüzden eylemsizlik momentinin de azalacağını söyleyebiliriz. Bunlar aynı oranda mı artıyorlar, aynı oranda mı azalıyorlar? Şuraya yazalım. L eşittir I çarpı omega. Diyelim ki cisim döndü. Atıyorum bir tur sonra şuradan dönsün. Yani normalde R yarıçaptan dönerken İp bizi çektiği için sonraki turda R bölü 2'den döndüğümüzü varsayalım. O zaman ne gibi değişiklikler olur? Bir kere açısal momentumun sabit kalacağını, değişmeyeceğini konuştuk. Şimdi burada eylemsizlik momenti ne olur? M R kare olduğu için kütle aynı ama yarıçapınız 2'ye bölündü. O yüzden R bölü 2'nin karesi yani R kare bölü 4 olur. Yani I bölü 4'e düşer eylemsizlik momentiniz. O zaman açısal hızınız ne olur gençler? 4 omega'ya çıkmak zorunda ki yine I çarpı omega'ya eşit olsun. Şu 4'ler birbirini götürsün. O zaman şimdi bunları yerine koyarsam 1 bölü 2 aynen devam. I yerine I bölü 4 yazdım. Omega yerine de 4 omega yazdım. O da karesini alacaksınız. 16 omega kare olacak. Buradan 16 ile 4 sadeleşir. Burası 4 olur. O zaman ne olur cevap? 1 bölü 2 çarpı 4 I omega kare olur. Başlangıçta neydi? 1 bölü 2 I omega kareydi. O zaman dönme kinetik enerjisi artar deriz. Bu değişmez demiş. Yanlış. Size çok daha kolay bir yöntem öğreteyim. Bu sorunun 3. öncülünü enerjiden çok rahat yaparsınız. Neyi kastediyorum? İş eşittir sistemdeki enerji değişikliği. Dolayısıyla burada bir F kuvveti uyguluyoruz ve cismi hareket ettiriyoruz. Cisim burada çemberler çizmesine rağmen, gitgide kısalan çemberler çizmesine rağmen sonuçta burada F kuvvetiyle atıyorum cismi ben x kadar çektim. Bir iş yaptım yani sisteme. Dolayısıyla sistemde bir enerji değişikliği yaratmış olması lazım bu işin. Bu cismin potansiyel enerjisinde, yer çekimi potansiyel enerjisinde bir değişiklik var mı? Hayır. Ben hep masanın üzerinde dönüyordum. Hala masanın üzerinde dönüyorum. Yani yer seviyesine göre yüksekliğim hiç değişmiyor. Dolayısıyla potansiyel enerjiyi değiştirmiyoruz. Yaptığım iş nereye gitti? Yaptığım iş kinetik enerjideki değişime gitti. Dolayısıyla burada kinetik enerji artar ki burada kastettiğimiz kinetik enerjiyi dönme kinetik enerjisi olarak düşünebiliriz. Böyle de hiç işlem yapmadan anlayabilirdik. Şimdi çok karşılaşmadığınız, yine kalıpları yıkan, öğrendiklerinizi boşa çıkartacak bir soru tipiyle karşı karşıyayız. Bu soruyu ÖSYM sorar diye çözmüyorum gençler. Bu soruyu işin mantığını daha iyi kavrayın diye çözüyorum. Lütfen ÖSYM sormaz, bunu pas geçelim, kafalarına girmeyin. Soru ezberliyorsunuz öbür türlü. ÖSYM bunu sorar, o zaman bunu ezberleyeyim. Hayır, şunun mantığını anla. Zaten ÖSYM'nin sorduğu, bunu anlayan adama çıtır çerez gelecek yani. Bakalım. Şekildeki düzenekte K ve L cisimleri serbest bırakıldığında kütlesi M kadar olan makara ok yönünde dönmeye başlamaktadır. Makaranın M kütlesinin olduğunu söylüyor. Bu soru için bu çok önemli. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? K cisminin kütlesi L'den büyüktür. Hocam basit. Şimdi ben bu sistemi bırakıyorsam ve burada makara ok yönünde dönmeye başlıyorsa buradan etki eden K atıyorum 100 Newton'sa L daha küçük bir şey olmalı. Mesela 80 Newton olmalı ki bu baskın gelsin ve bu şekilde bir dönme hareketi olsun. Bu aşağı insin, bu yukarı çıksın. Kesinlikle doğru mu? Doğru. Tabii G'leri aynı kabul ediyoruz. Bunlar aynı ortamdalar. O zaman K'nın kütlesi L'den büyük. Sıkıntı yok. L cisminin kütlesi M'den büyüktür. L dediğimiz şey şu arkadaş. M dediğimiz kütle makaranın kütlesi. Yani sonuçta makara tavana bağlı. Tavan makarayı taşıyor. Burada L ile Makarayı kıyaslayabileceğimiz bir durum söz konusu değil. Büyük de olabilir, küçük de olabilir. Bunun hakkında yorum yapamam. Geldik sorunun en güzel yerine. Üçüncü öncül. T1 gerilme kuvveti T2'den büyüktür. Hocam eşittir. Çünkü aynı ip, aynı ipe bağlı olduğu için T1 neyse T2 de odur. İşte bu maalesef ezber bir bilgidir. Aynı ipte aynı gerilme olmak zorunda değil. Eğer siz bu makaraya kütle tanımlayıp onu bir cisim yerine koyarsanız ip gerilmeleri aynı olmaz. Niye aynı olmaz? Niye aynı olamaz? Konuşalım. Bakın bu makara normalde duruyordu, değil mi? Herhangi bir açısal hızı, açısal momentumu yoktu. Yani L eşittir sıfırdı. Sistemi serbest bıraktığımda ne oldu? Makara dönmeye başladı. Hem de bu yönde dönüyorsa sağ el kuralı yaparsam, dört parmağımı bilgisayarımın üzerine koyarsam dört parmağım şu an saat yönünün tersine dönüyor. Baş parmağım bilgisayarımdan çıkıp bana gelir. Dönmeye başladığı anda bu adamın bir açısal hızı, dolayısıyla bir açısal momentumu var. Hem de ekrandan dışarıya doğru bir vektör. Yani açısal momentum arttı. Açısal momentum nasıl artabilir? Eğer tork varsa açısal momentum artabilir. Yani değişebilir. Demek ki bunun üzerine bir tork etki edecek. Şimdi bu makaraya etki eden kuvvetler neler? Şu noktanın etrafında döndüğünü varsayarsam, bu makaranın ağırlık kuvvetini tam buradan çizersem bu ağırlık kuvveti bir tork yaratamaz. Bu makaraya şuradan T1 gerilmesi etki ederken buradan T2 gerilmesi etki ediyor. Ve bu arkadaşların dik uzaklıklarına bakarsanız dik uzaklıkları R'ye R olarak yazılabilir. T1 gerilmesi bu makarayı saat yönünün tersine çevirmeye çalışırken T2 gerilmesi bu makarayı saat yönünde çevirir. Yani bunlar ters tork yaratıyorlar. Neticede bir tanesinin galip gelmesi gerekiyor ki ok yönünde dönsün ki o arkadaş kim? T1. Yani T1 çarpı R büyük olmalı T2 çarpı R'den ki bu makara ok yönünde dönüp bir açısal momentum kazanabilsin, bir net tork oluşsun. R'ler birbirini götürürse kesinlikle T1 gerilmesi T2'den büyüktür. Eşit olmak zorunda değildir. Hocam o zaman biz niye bunları hep eşit alıyoruz? Çünkü biz makaraların kütlelerini vermiyoruz. Makaraları cisimden saymıyoruz. Şimdi sen makaranın kütlesi önemsizdir dersen burada bir şey yokmuş gibi varsayarsın. Yani onun torka sahip olması, net torka sahip olması önemli değildir. O işlevsiz bir şeydir. Sadece buradaki ipin yönünü değiştiren, bir işlevi olmayan, gerçek hayatta olmayan bir cisim konumuna düşer. Dolayısıyla orada eşittir dersin. Çünkü öyle bir şey yok ki orada yani. Kütlesi yok adamın. Kütlesi olmayan madde mi olur? Biraz saçma oluyor ama gerçek hayatta bu T1 ve T2 eşit olmuyorlar. Bu da çok güzel bir bizi ezberden kurtaran bilgi. Geldik son soruya. Bu soru da piyasadaki birçok kaynakta yanlış çözülüyor. Burada doğrusunu öğreneceğiz ama kaynaklar da yavaş yavaş kendilerini düzeltmeye başladılar. Bakalım. Sürtünmesiz yatay platformda M kütleli cisim V hızıyla dönerken ip R yarıçaplı silindire gitgide sarılıyormuş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye bize sormuş. Şimdi biz yine bunu kolay çözmek için tepeden baktığımızı hayal edip öyle bir çizim üzerinden düşünelim.
Şimdi tepeden bakılış halini çizdim buraya. Bu makaramız. Burada cismimiz V hızıyla bunun etrafına gitgide sarılıyor. Gitgide sarılacağı için ne olacaktır? Bunun döndüğü R yarıçap, yani şuraya da gerçi buraya R dedik, buraya da büyük R diyelim. Bu büyük R yarıçap gitgide küçülecek. Gitgide daha küçük çemberler çizecek ve makaraya çarpacak. Piyasada yanlış çözülüyor dedim. Bu makara kadar belirgin olmayan sorular soruyorlar. Çiviye sarıldığını söylüyorlar. Ve burada açısal momentumu koruyorlar. Çünkü tork sıfırdır diye bir akıl yürütme yapıyorlar. Fakat çivinin etrafına sarılabilen bir şeyse çiviyi bir madde olarak kabul etmen lazım. Dolayısıyla çivinin boyutlarını dikkate alman lazım. Burada sarıldığımız şeyin boyutları çok önemli. Neden? Bir bakalım. Cismin makaranın merkezine göre eylemsizlik momenti azalır. Eylemsizlik momenti bu cismi noktasal kabul edersem mr kare olarak yazılacak. Bu cisim gitgide daha küçük yarıçaplar dönecek. Kütlede bir değişiklik yok. Yarıçapımız azalacağı için eylemsizlik momentimiz azalır. Doğru. Cismin makaranın merkezine göre açısal momentumu değişmez. İşte bunu çiviyle sorduklarında bunu doğru kabul ediyorlar. Halbuki ha çivi ya daha da geniş bir makara. Ne yapacağız? Bu cisme etki eden kuvvetlere bakacağız. Eğer tork varsa açısal momentum korunmaz. Tork yoksa korunur. Cismin burada. Üzerine etki eden kuvvetler ne? Ağırlık etki ediyor. Tepeden bakıyorum. Ağırlık şu an masaya doğru. Yani burada masaya doğru ya da benim bu bakış açımdan ekrandan içeriye doğru, normal kuvvet dışarıya doğru, onlar birbirini götürüyor. Onlarla işimiz yok. Yatayda kim etki ediyor cisme? Şurada bir ip gerilmesi var. Burada buna şöyle bir T ip gerilmesi etki ediyor. Sürtünme falan yok. O zaman başka hiçbir kuvvet yok. Bu makaranın merkezi. Aslında biz bu merkezin etrafında dönüyoruz. Bu merkeze göre bu T bir tork yaratır mı? Yaratır. Bu T'yi şöyle uzatırsanız gördüğünüz gibi T çarpı R kadarlık bir tork var. Yani bu T'yi sanki şuraya etki ediyormuş gibi çizebilirsiniz. Taşıyabilirsiniz aynı paralelde. Dolayısıyla burada bu T kuvveti bizi bu yönde döndürmeye çalışan bir tork yaratıyor. Tork varsa açısal momentum korunmaz. Çivi sorularının hiçbirinde açısal momentum korunmaz. Yanlış çözülüyor. Bunlara dikkat edin gençler. Peki artar mı azalır mı? Nasıl anlayacağız? Tabii ki açısal momentumun yönüne bağlı. Açısal momentumla tork ters yöndeyse azalır, aynı yöndeyse artar diyeceğiz. Dönme yönümüz nedir bizim? Dönme yönümüz şudur. Bu adam saat yönünün tersine dönüyor. Dört parmağımı şunu masa olarak kabul edersem, dört parmağımı saat yönünün tersine tutarsam, yani şöyle tutarsam baş parmağım masadan dışarıya doğru, yani şu an ekrandan dışarıya doğru bir açısal momentum vektörüm var diyebilir. Tork vektörü de gördüğünüz gibi bizi nasıl döndürmeye çalışıyor? Saat yönünde döndürmeye çalışıyor. Dört parmağımı saat yönünde tuttum. Baş parmağım içeriye giriyor. O yüzden tork vektörü de içeri. Yani açısal momentumla zıt.
O zaman açısal momentum değişmez demiş. Hayır, azalır. Önemliydi bu. Cisme makaranın merkezine göre uygulanan tork cismin açısal hızıyla ters yöndedir. Evet, zaten açısal momentumun azaldığını bu bilgiyi kullanarak yaptım. İyi de hocam siz açısal momentumun yönüyle ters dediniz. Açısal hızla demediniz ki. Zaten açısal momentum vektörünün yönü neyse açısal hız vektörünün de yönü odur. Çünkü bu vektör, bu vektör, bunu lise müfredatında skaler olarak kabul ediyoruz. Dolayısıyla zaten açısal hız vektörüyle açısal momentum vektörü aynı yönlüdür. Aynı çizgisel hızla çizgisel momentum vektörünün yönünün aynı olması gibi. Çok güzel sorular çözdük. Çok güzel noktalara, yanlış bilinen noktalara değindik. Takıldığınız yerler bence mutlaka almıştır. Alta yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.